Merhaba, bugün sizlerle çok özel bir hikayeye dalacağız. Bazen en büyük, en anlamlı işler en sıradan günlerin içinde saklıdır, değil mi? İşte bugün bir babanın günlüğünden sadece tek bir güne bakarak sevginin, adanmışlığın ve gündelik hayatın koşturmacasının nasıl devasa bir mirasa dönüştüğünü göreceğiz. Evet, her şey bu fikirle başlıyor. Düşünsenize, bir baba bin dokuz yüz doksan yedinin sonlarına doğru sekiz yaşındaki kızına Kur'an'ı anlatmaya karar veriyor. Ama nasıl? Her hafta bir mektup yazarak, sure sure. dört yıl sürecek inanılmaz bir proje bu. Ama biz şimdi bu dört yılın tamamına bakmayacağız. Hayır, bunun yerine bu devasa projenin kalbine ineceğiz. O neden sorusunun cevabını aramak için her şeyin tabiri caizse kristalleştiği tek bir güne odaklanacağız. İşte o gün, on dört Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz ve elimizde de babanın o gün tuttuğu günlüğü var. Bu günlük bize bir sonraki mektubun nasıl bir dünyanın içinden doğduğunu gösterecek. Güne bir telefonla başlıyoruz. Babasından uzakta olan kızı sabah okula bırakılır bırakılmaz aramış. Aradaki mesafeye rağmen o anlık sıcak bir bağ kuruluyor tabii. Zaten birkaç gün önce dedesine söylediği bir laf var. O da durumu özetliyor aslında. Bizim Berlin'deki evimiz daha iyi diyor. Yani bu iki ev arasındaki karşılaştırma, o küçük kalpteki özlemi, ailedeki o fiziksel mesafenin yarattığı ince sızıyı bize hissettiriyor. Gün ilerledikçe tipik bir aile hayatının içine düşüyoruz. Hani hepimizin bildiği o koşturmaca, telefonlar susmuyor, akrabalarla konuşuluyor, şakalar yapılıyor. Bir yandan da daha ciddi konular var. Pasaport işleri, vergi beyannameleri falan. Ve bu koşturmacanın içinde hayatın gerçek yüzü de kendini gösteriyor. Mesela kardeşinin ağzından dökülen şu cümle gibi, çocuklar hayatımı kaydırdı. Şimdi bu anlık bir sitem gibi dursa da aslında bir aile geçindirmenin getirdiği o finansal ve kişisel baskıların ne kadar gerçek olduğunun bir kanıtı. Ki bu baskı öyle soyut bir şey de değil. Bakın, günlükte somut bir örnek var. Yeğeninin kolej kreşinin masrafı yıllık tam yüz seksen milyon lira. Tabii o dönemin parasıyla. Bu rakam ebeveyn olmanın ekonomik yükünün ne kadar elle tutulur olduğunu gözler önüne seriyor, değil mi? Ama hayat sadece büyük endişelerden ibaret değil. O büyük kaygıların arasında çok daha basit, çok daha sessiz anlar da var. Mesela babanın geldiğinden beri ilk defa tıraş makinesinin jiletini değiştirmesi gibi. Hayatın o küçük, gündelik detayları işte. Şöyle bir bakalım günün geri kalanına. Ailece patatesli hamur köftesiyle yapılan bir sahur var, camiye gidiliyor, akşam arkadaşlarıyla iftar yemeği yeniyor, gecede televizyon izleniyor. Yani gün hem inancın hem de sosyal hayatın ritmiyle akıp gidiyor. Ve işte tam da bu sıradan yoğun, hatta yer yer stresli günün tam ortasında günlükte tek bir cümle var ki her şeyi değiştiriyor. Çok derin, çok anlamlı bir eylem kaydedilmiş. Diyor ki, kızıma Duha suresini gönderiyorum. İşte bu.
Bütün o koşturmacanın, maddi sıkıntıların, ailevi sohbetlerin ortasında baba duruyor ve kızıyla arasındaki o fiziksel mesafeyi kapatacak manevi bir köprü kurmak için kendine zaman yaratıyor. Bir sonraki mektubunu hazırlıyor ve gönderiyor. Peki, bir duralım ve düşünelim. Az önce gördüğümüz bütün bu dünya, o endişeler, o sohbetler, o gündelik telaş, o mektubu nasıl etkiledi acaba? Bütün bu yaşananlar o mektubun neresine yazıldı? Aslında şu karşılaştırma her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, bir yanda babanın gerçekliği var. Kızından kilometrece uzakta, maddi stresi iliklerine kadar hissediyor. Ailevi zorluklara tanık oluyor, gündelik hayatın kaosu içinde. Diğer yandaysa babanın mektubu var. Bütün bunların tam ortasında bir bağ kurma eylemi. Kızının manevi geleceğine yapılan bir yatırım, bir rehberlik jesti. Kısacası kaosun ortasında sessiz bir amaç. Yani babanın o gün yaşadığı her şey aslında yazdığı mektubun görünmez mürekkebi oluyor. Bir evin geçimini sağlama yükü, bir evlat olma sorumluluğu, uzakta bir baba olmanın o derin özlemi, bütün bu duygular o mektubu yazmak için masaya oturduğunda kelimelerin arkasındaki sessiz fon müziği gibi adeta.
Peki tüm bunlardan çıkaracağımız ders ne? Bu tek bir günlük hikayesi bize daha büyük ne anlatıyor olabilir?
İşte bize söylediği şey tam olarak bu. Büyük sevgi eylemleri öyle bir anda bir boşlukta falan doğmuyor. Tam tersine bizim en sıradan, en normal günlerimizin iplikleriyle dokunuyor. Stresli anlarımızdan, küçük sevinçlerimizden, o bitmek bilmeyen rutinlerimizden besleniyor ve ortaya çıkıyor. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor, hepimizin kendine sorması gereken bir soru belki de. Bizler kendi yoğun ve sıradan hayatlarımızın tam ortasında farkında bile olmadan hangi mirası inşa ediyoruz? Bizim hikayemiz ardımızda hangi mektupları, hangi izleri bırakacak?